Değerli basın mensupları, Millî Savunma Bakanlığı Haftalık Basın Bilgilendirme Toplantısına hoş geldiniz. Kurtuluş mücadelemizin başlangıcı olan 19 Mayıs Atatürk'ü anma, Gençlik ve Spor Bayramımızı milletimizle birlikte gerçekleştirdiğimiz birçok anlamlı ve özel etkinlikle kutladık. Bu vesileyle başta Cumhuriyetimizin kurucusu, ebedi Başkomutanımız Gazi Mustafa Kemal Atatürk ve silah arkadaşları olmak üzere aziz şehitlerimizi ve ebediyete irtihal eden kahraman gazilerimizi rahmet ve minnetle anıyoruz. Ayrıca 161 yıl önce ana yurtlarından sürgün edilen Çerkez kardeşlerimiz ile sürgün edilmelerinin 81. yıl dönümünde Kırım Tatar Türk'ü soydaşlarımızın acılarını paylaşıyor, hayatını kaybedenlere bir kez daha Allah'tan rahmet diliyoruz. Kıymetli basın mensupları, ülkemizin savunma ve güvenliği için var gücüyle çalışan Türk Silahlı Kuvvetlerimiz, başta terör olmak üzere ülkemizin birlik ve bütünlüğüne yönelen her türlü tehdide karşı mücadelesini azim ve kararlılıkla sürdürmektedir. Terör örgütünün eylem ve hareket kapasitesinin tamamen sıfırlanması için devam eden operasyon ve arama tarama faaliyetleri kapsamında son bir hafta içerisinde Irak'ın kuzeyindeki barınma alanlarından kaçan 4 PKK'lı terörist teslim olmuş, Pençe Kilit Operasyon Bölgesi'nde tespit edilen teröristlere ait mağaralarda çok sayıda silah, mühimmat ve yaşam malzemesi ele geçirilerek kullanılamaz hale getirilmiştir. Üst seviyede güvenliğin tesis edildiği hudutlarımızda ise hafta boyunca ikisi terör örgütü mensubu olmak üzere 146 şahıs yakalanmış, 1 Ocak'tan bugüne kadar sınırlarımızdan yasa dışı yollarla geçmeye çalışırken yakalananların sayısı 2179 olmuştur. Son bir haftada engellenen 1443 şahıs ile birlikte bu yıl içerisinde hudutlarımızda engellenen kişi sayısı da 33.627'ye ulaşmıştır. Yine bu hafta içerisinde Van hudut hattında yapılan arama tarama faaliyetinde yaklaşık 13 kilogram uyuşturucu madde ele geçirilmiştir. İstikrarın tesisi ve sığınmacıların gönüllü, güvenli ve onurlu bir şekilde geri dönüşlerin sağlanması yönelik çalışmaların sürdüğü Suriye'deki harekat bölgelerinde mayın, el yapımı patlayıcı ile tünel tespit ve imha faaliyetlerimiz aralıksız devam etmektedir. Egemenlik ve toprak bütünlüğünü desteklediğimiz Suriye'de kalıcı güvenliğin sağlanması ve Suriye'nin savunma ve güvenlik kapasitesinin artırılması yönelik yakın işbirliğimiz kararlılıkla devam etmektedir. Bu kapsamda Savunma ve Güvenlik Genel Müdürümüz Başkanlığındaki askeri heyetimiz 20 Mayıs'ta Suriye'ye ziyaret gerçekleştirmiştir.
Suriye Savunma Bakanı tarafından kabul edilen heyetimiz, askeri işbirliği ve koordinasyon konularında görüş alışverişinde bulunmuştur. Kıymetli basın mensupları, 7 gün 24 saat esasıyla terörle mücadelesini ve sınırlarımızı korumayı sürdüren Türk Silahlı Kuvvetlerimiz, bölgesel ve küresel barış ve istikrar için uluslararası misyonlar ile dost ve müttefik ülkelerdeki eğitim, danışmanlık faaliyetlerine de başarıyla devam etmektedir. NATO Müttefik Dönüşüm Komutanlığı'nca düzenlenen NATO Çoklu Ortam Harekatı Konferansı, muharebenin geleceğini keşfetmek, harekat alanını şekillendirmede çoklu ortam harekatlarının rolü temasıyla Genelkurmay Başkanlığımızın koordinesinde 21-22 Mayıs'ta Ankara'da icra edilmektedir. 18. Balkan Ülkeleri Genelkurmay Başkanları Konferansı 27-29 Mayıs tarihleri arasında Sayın Genelkurmay Başkanımızın ev sahipliğinde İstanbul'da gerçekleştirilecektir. Balkan ülkeleri arasında dönüşümlü olarak icra edilen bu konferansa 10 ülkenin Genelkurmay Başkanı ile NATO üst düzey komutanlarının katılması planlanmaktadır. Öte yandan 15 Mayıs'ta Sayın Cumhurbaşkanımızın Ukrayna Devlet Başkanı ile Cumhurbaşkanlığı Külliyesi'nde gerçekleştirdiği görüşmeye refakat eden Sayın Bakanımız, 16 Mayıs'ta Ankara'ya resmi ziyaret gerçekleştiren Katar Savunma Bakanı ile ikili ve heyetler arası görüşmeler gerçekleştirmiştir. 17 Mayıs'ta beraberinde Türk Silahlı Kuvvetleri Komuta Kademesi ve OYAK Genel Kurulu ile Anıtkabir'i ziyaret eden, ardından OYAK'ın 65. Olağan Genel Kurulu'na katılan Sayın Bakanımız, 19 Mayıs'ta yine Komuta Kademesi ile birlikte 19 Mayıs Atatürk'ü Anma Gençlik ve Spor Bayramı kutlamalarına katılmak üzere Samsun'a gitmiştir. Bu kapsamda ilk olarak Gençlik ve Spor Bakanımız ile Samsun Valiliğini ziyaret eden Sayın Bakanımız, 17 Mayıs'ta İstanbul'dan hareket eden ve Bandırma Vapuru'nun rotasını izleyerek 19 Mayıs'ta Samsun'a ulaşan TCG Anadolu gemisinde yer alan Harp Okulu öğrencilerimiz ile 81 ilden gencimizin de katıldığı ve ebedi Başkomutanımız Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün kurtuluş mücadelesini başlatmak üzere Samsun'da ilk adımı attığı Tütün İskelesi'ndeki törene iştirak etmiş ve gençlerimize hitaben bir konuşma gerçekleştirmiştir. 20 Mayıs'ta Sayın Genelkurmay Başkanımızın resmi davetlisi olarak Ankara'ya gelen NATO Müttefik Dönüşüm Yüksek Komutanı'nı kabul eden, aynı gün Türkiye Büyük Millet Meclisi İçişleri Komisyonu Başkanı ile bakanlığımızda bir araya gelen Sayın Bakanımız, 21 Mayıs'ta ise Genelkurmay Başkanımızın davetlisi olarak ülkemize gelen Kazakistan Genelkurmay Başkanı'nı kabul etmiştir.
16 Mayıs'ta resmi davetlisi olarak Ankara'ya gelen Özbekistan Genelkurmay Başkanı ile ikili ve heyetler arası görüşmeler yapan Sayın Genelkurmay Başkanımız, 20 Mayıs'ta ülkemize gelen NATO Müttefik Dönüşüm Yüksek Komutanı ve beraberindeki heyetle Genelkurmay Karargahı'nda bir görüşme gerçekleştirmiş. 21 Mayıs'ta resmi davetlisi olarak Ankara'da bulunan Kazakistan Genelkurmay Başkanı ile bir araya gelmiştir. Sayın Hava Kuvvetleri Komutanımız ise Endonezya Hava Kuvvetleri Komutanı'nın davetlisi olarak 24-29 Mayıs tarihleri arasında Endonezya'ya resmi ziyarette bulunacaktır. Milli Savunma Bakan Yardımcımız Sayın Musa Heybet, 18 Mayıs'ta Suudi Arabistan'da gerçekleştiren Türk-Suudi Koordinasyon Konseyi 2. toplantısına katılmış, Suudi Arabistan Savunma Bakan Yardımcısı ile ikili görüşme gerçekleştirmiştir. Milli Savunma Bakan Yardımcımız Sayın Bilal Durdalı ve Donanma Komutanımız Oramiral Kadir Yıldız, 20-24 Mayıs tarihleri arasında Malezya'da düzenlenen ve bakanlığımıza bağlı ASFAT ile Makine ve Kimya Endüstrisi Anonim Şirketimizin de yer aldığı Langkawi Uluslararası Denizcilik ve Havacılık Fuarı'na katılmakta, Malezya Kralı ile Başbakanı dahil çeşitli temas ve görüşmelerde bulunmaktadır. Diğer yandan İsrail'e karşı seslerin yükseldiği ve barış müzakerelerinin devam ettiği bu süreçte İsrail'in saldırılarını genişletmesi, yoğunlaştırması, toplu katliamlarını sürdürmesi ve diplomatlara dahi saldırması barışa ne kadar uzak olduğunun göstergesidir. Filistinli çocukların ölmesi, insani yardımların girişinin engellenmesi ve kalan Filistin halkının yerlerinden edilmeye çalışılmasına karşı ateşkesin acil sağlanması ve uluslararası toplumun hukuki ve insani yükümlülükler doğrultusunda İsrail'e yönelik etkili adımlar atmasının gerekliliğini bir kez daha vurguluyoruz. Değerli basın mensupları, Türk Silahlı Kuvvetlerimiz ulusal ve uluslararası eğitim ve tatbikat faaliyetlerini de başarıyla sürdürmektedir. Bu çerçevede 12-30 Mayıs tarihleri arasında Kayseri'de Erciyes Hava İndirme, 12-23 Mayıs tarihleri arasında Konya'da Uluslararası Anadolu Ankası tatbikatları icra edilmektedir. Katılımcı ülkelerin personel kurtarma unsurları arasında eğitim, işbirliği ve birlikte çalışabilirliği geliştirmenin amaçlandığı Uluslararası Anadolu Ankası tatbikatına ABD, Almanya, Azerbaycan, İtalya, Katar, Polonya, Romanya, Slovakya ve Suudi Arabistan fiili, 12 ülke ise gözlemci olarak katılmaktadır.
Ayrıca yerinden katılım ile Steadfast Cobalt, Almanya ve Birleşik Krallık'ta Formidable Shield, Belçika'da Snowmaster, Norveç'te Steadfast Deterrence, Katar'da Al Udeid bilgisayar destekli komuta yeri tatbikatlarına katılım sağlanmaktadır. 26-30 Mayıs tarihleri arasında ise Konya'da Türkiye-Azerbaycan Ortak Elektronik Harp Tatbikatı'nın yapılması planlanmaktadır. 21-24 Mayıs tarihleri arasında İzmir'e liman ziyareti gerçekleştirmekte olan Arnavutluk Deniz Kuvvetleri'ne ait Butrunti tarafından 27-29 Mayıs tarihleri arasında yine İzmir'e, 23-26 Mayıs tarihleri arasında ise NATO Daimi Deniz Görev Grubu 2'de görevli TCG Kemal Reis ile NATO Daimi Mayın Karşı Tedbirleri Görev Grubu 2'de görevli TCG Yüzbaşı Güngör Durmuş ve TCG Akçay gemilerimiz tarafından Toulon, Fransa'ya liman ziyaretleri yapılması planlanmaktadır. 19 Mayıs'ta Langkawi, Malezya'ya ulaşan ve 20-24 Mayıs tarihleri arasında düzenlenen 17. Langkawi Uluslararası Denizcilik, Havacılık ve Uzay Fuarı'na katılmakta olan TCG Büyükada gemimiz 26 Mayıs'ta dönüş seyrine başlayacak. 27-29 Mayıs tarihleri arasında Singapur'a liman ziyareti yapacaktır. 5-15 Mayıs tarihleri arasında Isparta'daki Dağ Komando Okulu ve Eğitim Merkezi Komutanlığımızda gerçekleştirilen 18 ülkeden 26 keskin nişancı timinin yer aldığı 5. Uluslararası En İyi Keskin Nişancı Timi yarışmasında birincilik ve ikincilik elde eden Kara Kuvvetleri timlerimiz ile üçüncü olan Özel Kuvvetler Komutanlığı timimizi bir kez daha tebrik ediyoruz. 19 Mayıs Atatürk'ü Anma Gençlik ve Spor Bayramı kapsamında 14-19 Mayıs tarih aralığında gerçekleştirilen spor müsabakalarında TSK Spor Gücü Komutanlığımızın Konya'da icra edilen Türkiye Yarım Maraton Ligi Şampiyonası'nda Türkiye şampiyonu olan Kır Koşusu, Antalya'da düzenlenen Uluslararası Kısa Kulvar Yüzme Şampiyonası'nda 9 Türkiye rekoru kırarak 98 madalya elde eden yüzme, Antalya'da gerçekleştirilen Uluslararası Kickbox Dünya Şampiyonası'nda 32 madalya kazanan kickbox, Ankara'da icra edilen Engel Atlama Kupası'nda 18 madalya elde eden binicilik, Zonguldak'ta düzenlenen Türkiye Oryantilik Bayrak Şampiyonası'nda Türkiye şampiyonu olan koşarak hedef bulma ve İstanbul Boğazı'nda gerçekleştirilen Cumhurbaşkanlığı 6. Uluslararası Yat Yelken Şampiyonası'nda birincilik ve ikincilik elde eden yelken takımları ile Diyarbakır'da düzenlenen Üniversiteler Atletizm Türkiye Şampiyonası'nda 3. olan Millî Savunma Üniversitemizi ve dereceye giren tüm sporcularımızı bir kez daha kutluyoruz. Yerli ve milli savunma sanayi ürünlerimizle Türk Silahlı Kuvvetlerimizin imkan ve kabiliyetlerinin artırılması çalışmalarına da devam edilmektedir. Bu kapsamda Kara Kuvvetleri Komutanlığımızca muhtelif miktarda Nefer Kuleli Zırhlı Muharebe Aracı ile 5,56 mm piyade tüfeği muayene ve kabul faaliyetleri tamamlanarak envantere alınmıştır. Ayrıca bugün Hava Kuvvetleri Uzay Komutanlığımız ev sahipliğinde Cumhurbaşkanlığı Savunma Sanayi ve Stratejik Bütçe Başkanlıkları ve TÜBİTAK'ın katılımıyla İmece Yer Gözlem Uydu Sistemi'nin kabul ve envantere alma töreni icra edilmektedir. Sonuç olarak Bakanlığımız ve Türk Silahlı Kuvvetlerimiz ülkemizin güvenlik ve huzuru için gece gündüz demeden çalışmaya, karada, denizde ve havada ülkemizin savunma ve güvenliğini sağlamaya, sahip olduğu güçlü imkan kabiliyetleri ve nitelikli personeliyle üstlenmiş olduğu her türlü görevi başarıyla yerine getirmeye devam edecektir.